Mis gibi bir kokuyla mutfağıma geldim. Aman da aman. Bakar mısınız? Bu koku nereden geliyor diyorum ve tabii ki çilek reçelimden geliyor. Tabii ki güne böyle sizlerle birlikte, çileğimle birlikte, çilek reçelimle bugünkü vlogumu da başlatıyorum arkadaşlar. Mis gibi evimin her yeri çilek koktu diyebilirim. Sizlere de göndermek isterdim ama <laughs> maalesef gönderemiyorum. Ama mis gibi çileğim. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Mis mis, o kadar güzel olmuş ki anlatamam size. Bugünkü vlogumu da böyle çilek reçeliyle birlikte açıyorum ve başlatıyorum.
Let's go.
Zara çantaya devam. Şimdi şöyle bir üst sıradan geçiyorum. Bunu da pembeyle zaten bununla yapmıştım ortasını da. Bu arada Astrodeya'yı da izliyorum. Bir astrolog olmaya kendime inandığım için bütün bilgilerimi bunlarla yoğunlaştırmak istiyorum. Ve şimdi böyle bir sıra pembeyle gidip bir kolu maviyken bir kolunu da pembe yapacağım ben arkadaşlar. Öyle içimden geldi. Böyle bir sıra gidip sonra da tek askılı kolunu da yapıp artık sizlerle son anında paylaşacağım. Böyle birer sırada sık iğne gidiyorum üzerinden. Sonra da tabii aslında şuradan da devam edeceğim. Ben şunu yapmadan önce yapmam lazımdı ama dün işte bir telaş bir telaş istiyorum ya bitmesini. Sizler de benim gibi öyle misiniz ama çantam çok şık, tatlı. Artık bu sene küçük çantalar çok moda biliyorsunuz. Bu sene bol bol nasipse Rabbim, inşallah Rabbim nasip ederse bol bol ördüğüm çantaları da kullanacağım inşallah. Ta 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 tam, bakın çantam bitti arkadaşlar. Artık ben bir sapını mavi yaptım, bir sapını da pembe yaptım. Çünkü içinde pembe de olduğu için. Bakın çok da güzel, içi de geniş bayağı gayet böyle çok da güzel, içine her şeyi de koyabilirsiniz. Bu sene zaten dediğim gibi örgü çantalar ve küçük çantalar çok moda ve sonunda bitirip sizlerle birlikte de paylaştım. Artık bol bol örgüye de başladım. Epey bir ara vermiştim zaten biliyorsunuz. Bakın yazın şöyle her türlü içine koyup çok rahat gezebilirim. Hatta böyle elimde de tutabilirim. Vallahi çok güzel oldu. Çok beğendim. Sizler de beğendiyseniz yorum olarak yazarsanız sevinirim. Şöyle de göstereyim size çantamı.
Bakın nasıl olmuş, vallahi çok güzel oldu. Biri pembe, biri mavi sap yaptım. Onu da son anda aklıma geldi. İçi de çok geniş. Her şeyi de koyabilirsiniz çok rahat. O zaman çantamı merak eden arkadaşlarım da görsünler ve sizler de yapın mutlaka. El emeği her zaman için çok daha güzel ve zevkli oluyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Vallahi çok güzel oldu. Renkleri de çok güzel oldu. İnşallah çok rahat bir şekilde kullandığımda da sizlerle de tabii ki benimle birlikte görmüş olacaksınız. Çantam bitti. El emeği, göz nuru. Şöyle göstereyim tekrar. Ellerime sağlık diliyorum. Bu bir Seda'nın elinden çıktı Zara çantası ve hazır. Mutfağa girdim ve böyle güzelce çilek reçelimi koydum kavanozuma. Kapağını da kapatıp dolaba koyacağım inşallah. Şimdi mantımı kaynatma zamanı. Bir de sarımsaklı yoğurt yapacağız tabii ki. Yeni projeye başladım örgüde. Çantam bitti çok şükür. Sizlerle de paylaştım. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Şimdi yeni tenceremle güzel bir mantı kaynatmaya başlayalım. Çayımızı da koyalım. Havada mis gibi. Artık bahardan yaza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Özkan da buranın camlarını silmiş güzelce ama. Şimdi devam. Mantımı çıkardım derin dondurucudan ve yeni tenceremle, yeni granit tenceremle birlikte de şöyle bir mantı yemeğiyle de ilk defa başlayayım. Hayırlı uğurlu olsun. Rengi de çok güzel değil mi? Ben de çok beğendim. Şimdi suyum kaynadı. Biraz tuz da attım. Kaynayan suya mantılarımı artık ilave edebilirim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yavaşça atıyorum. Bismillah. Ve attım. Mantılar atıldı. Şimdi sıcak suda güzelce eriyecek. Ben bu arada hemen yoğurtlu sosunu da yapalım. Yani sarımsaklı yoğurt yapacağım. Kaşık alıp geliyorum. Tabii ki ne alacağım? Tabii ki tahta kaşık alacağım. Çünkü granitlerde tahta kaşık kullanılıyor. Ona da dikkat edelim. Daha uzun ömürlü olabilmesi için çayımı da koydum. Bu böyle kendi kendine gevşesin. Ben de o arada sarımsaklı yoğurdumu yapayım. Çorbamız yine var. Önden bir çorba içeceğiz yine, mısır unlu patates çorbasını. Arkasından da mantımız, tatlımız zaten vardı dünden. Çayımız. Bugünü de böyle devam ediyoruz çok şükür.
Mantı tabaklarımı çıkardım arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurdum hazır. Yanına kuru soğan, biraz salatalık turşusu ve biber turşusu da koydum. Böyle güzelce hazır. Bu arada mantım pişti tabii ki, bakar mısınız? Mis gibi. Mert çok istiyordu epey bir zamandan beri. Ben de bugüne yapmak istedim. Şöyle şimdi salçasını da yapıyorum. Salça koydum içine. Domates salçası sıvı yağ eşliğinde. Salçam, bir de salçamın içine şöyle kırmızı toz biber de koymak istiyorum. Bu kadar yeter. Şöyle yapalım. Tabii ki baharatlarımızı koyuyoruz. Onu da güzelce. Evet, şimdi altını da biraz kısalım. Ve şimdi ikisini bir arada pişirelim. Bu da sosu. Mert ne zamandır söylüyordu bana, mantı ne zaman yapacağım mantı. Bugüneymiş nasip. Zaten vatandan da birkaç gün oldu onu alalı. Perşembe günü almıştım herhalde. Evet, perşembe günü aldım. Bunu biraz da su da koyacağım. Evet, sosumuz da yavaş yavaş pişsin. Bu arada çorbamız da var bir önden. Çorba da içilir. Çorbayı da kapatalım. Arkasından da mantı güzel gider. Evet, bizim masamız, menümüz bunlar arkadaşlar. Yanına da güzel çay ve tatlı. Daha ne olsun. Sahura da yoğurtlu börek yapacağım. Yufka almıştım. Onu yaparım. Epeydir kahvaltı yapıyorduk Mert'le. Şimdi de sahura da onu yaparım. Özkan da burada. Bu gece işe gidiyor musun? Oo, iyisin. <laughs>
1 Mayıs'ta
İşçi bayramını mı kutlayacaksın?
23 Nisan'da çalıştırdılar.
<laughs>
1 Mayıs'ta yok.
İyi var. Evet, sosum da hazır. Hava o kadar güzel ki bizim camlar açılmış. Yani hava güzel. Kötü zamanda asla olduğu zaman bu camları açık göremezsiniz.
Serdar teyze
Şöyle bakın. Kuşlar yine cıvıldıyor. Maşallah. Herkes de iftar masasını hazırlamış bekliyor.
Edirne diyorsun. Edirne 8-17 sene. Edirne daha da geç.
Hava çok güzel. Ay kuşlara bak.
Sen zenci misin? Sen ne kuşarsın?
Kuşların şurada nasıl da uçuşuyorlar.
Ben siyah kuşak mesela. Ben siyah kuşak.
Görür müsünüz?
Sen?
Ay ay ay, bizim çatıda da dolularmış, babam söylüyor arada. Çatımız. Ve ezanımız okundu. Hepinize iyi iftarlar diliyorum. Rabbim kabul etsin.
Yerine mi çıkacak?
Hepimize iyi iftarlar arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Düdüklümü gördüyseniz demek ki sütüm gelmiştir. Genelde cumartesi günü geliyordu birkaç haftadır. Ama bugün cuma günü geldi. Sütüm maşallah çok güzel. Sağ olsun getiriyor her hafta sütümüzü de. Bugün mesela ama bir yoğurt mayalarım bununla. Evet, şöyle güzelce bir sütü kaynatalım. İnek sütümüzü de. Keşke bak bu kaldı.
Ne o?
Bidon.
Atarız ya. Koy şeye balkona koy.
Evet, böylece bakın bir de şöyle de göstereyim sütümü. Biraz bekleyeceğim çünkü taşmaması gerekiyor. Geçen hafta mesela taşırdım. Babamın bir taşı var, süt taşı. Fokur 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 hiç taşmıyor. Öyle bir taş almam lazım benim de. Evet, o zaman şimdi ne zamanı? Tabii ki çay ve tatlı zamanı. Yoruldum yine her zamanki gibi. Süpür, burayı sil. Çünkü bunlar yapılmadan olmuyor arkadaşlar. Bakın en rahatları görüyorsunuz. Yemeklerini yiyorlar Özkan'la Mert. Biri Mert kendi odasında. Özkan Bey kendi telefonu ki bak balkon şeyde açılmış artık.
Çay demlenmiş mi?
Bahar bahçemizde açılmış maşallah. Camlar da açılmış.
Evet.
Bravo. Artık Ramazan'dan sonra balkon sefaları başlasın deriz o zaman inşallah.
Başla zaten. Bol çay tatlı.
<laughs> Evet, şimdi artık çay ve tatlı zamanı. İnşallah sizler de çaya başlamışsınızdır. O zaman haydi çaya. Ve artık şimdi şöyle semaver çay bardağım.
Ben sana atarım lazım. Cevizli oğlum. Hala benim için.
Mert mantıyı yiyince bakın hiçbir şey yiyesim gelmiyor diyor. Ben sana dedim oğlum.
İftarda hamur işi çöktü.
Öyle bir yedim ki
İftarda hamur işi işte böyle yapıyor Mert.
Görürsün şey.
Bu da sana bir ders olsun işte.
bir daha yiyeceğim, pişman değilim.
Ya. <laughs> Evet, o zaman şimdi tatlı ve çay zamanı arkadaşlar. Bir de Kuzey'in oğlu var Star'da. Mutlaka izleyin. Bu akşam benim en sevdiğim Türk sanat müziklerinden Mustafa Keser var. Onu da izleyip hem çay hem tatlı.
Çayla Mustafa Keser harika gidiyor.
Ya aslında evet ama söylemeyeceğim çünkü Ramazan ayındayız. O yüzden çayla birlikte çok güzel oluyor.
Mustafa Keser.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Evet, o zaman haydi günümüze sahura doğru yol alıyoruz. Sütü güzelce kaynattım. Üstünden çıkan kaymağı da şöyle koydum. Daha da kaymak çıkacak ama şöyle güzel bir Mert'e süt koydum. Mert!
Mert gel oğlum. Şimdi Mert'e sütünü vereceğim. Bir de şöyle burada benim bütün kavanozlarım var arkadaşlar. Bütün buradan kullanıyorum ihtiyaçlarımı. Şimdi şu kavanozumu da alıp buna da yoğurt mayalayacağım.
Kaymakları aldın mı anne?
Aldım çocuğum. Hadi çocuğum şöyle güzel sıcak sıcak iç sütünü. Çocuğum. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Evet, şu kavanozda da şöyle güzel bir yoğurt mayalayacağım. Ev yoğurdu daha güzel biliyorsunuz. Ona da koyup biraz ılındıktan sonra da yoğurdumu da mayalarım. Ve yeni projemi de sizlerle paylaşırken de bugünkü vlogumu da kapatacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha gecemize devam. Tel ve kızım sinyalini verdi. Kahveniz olmuştur. Gece kahvesiyle şöyle bir iki kişilik tabii ki Özkan'la ikimiz içeceğiz. Artık bu hafta tek içmeyeceğim. Birlikte içeriz kahvelerimizi. O da çünkü 4-12 haftaya nasipse. Şöyle oh tamam, muhteşem köpüklü köpüklü bir kahvemi de yaptım. Ayrıca kahvelerim burada tabii ki balkonda içeriz. Yoğurdumu da mayaladım arkadaşlar. O da sabah inşallah güzel bir. Özkan sen kahveni al.
Tamam hocam.
Bir de şunu da göstermek istiyorum size kahvemi içmeden önce. Biliyorsunuz çantam hala orada asılı bakın. Seda örgüye başladı. Bir de artık tam kapanma geldi. Bol bol örgüye devam. Birçok arkadaşım da çantamı merak ediyor. Şöyle şuradan da göstereyim bakın. Çantam tripodun üstünde asılı. Şöyle iki renkli yaptım. Askılını da pembe ve mavi yaptım. İçi de bayağı bir geniş. Bakın göstereyim. Her türlü kullanışlı artık şöyle kola takıp artık gezeriz inşallah. Bu bitti. Şimdi yeni örgümü de gösterip bugünkü vlogumu da kapatmak istiyorum. Şöyle göstereyim tekrar. Bu sene küçük çantalar çok moda. Özellikle örgü çantalar ve ta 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 tam bakın. Güzel bir tunik örmeye başladım ve o kadar çok kolay pratik ki anlatamam size. Ben bunu iyi ki de almışım. Bu tarz iplikleri her türlü bahar ayında da giyebilirsiniz. Askılı elbiselerin üzerine her türlü giyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir ipi kalın numarayla örmemiz gerekiyor ki salaş dursun. Şunu da şöyle alayım ki ışıktan göstermek istiyorum. Evet, düz örgü öreceğim. Ben 38 40'a göre 36 45 36'ya 45 tane ilmek çektim. Fakat benim şişim 5,5 numara.
Biraz küçük geldi bana. O yüzden de ben de 55 tane zincir çektim arkadaşlar. Düz örgü. Kendi boyumu ölçerek gitmeye çalışacağım. İki parçadan oluşacak. İki parçadan bir tunik bluz yapacağız arkadaşlar. Hadi bana rast gelsin diyorum. Bugünkü videomu da bu yeni modelimle birlikte sizlerle paylaşarak kapatmak istiyorum. Düz örgü haroşa, yani başka hiçbir modeli yok. İki tane aynı ölçülerde öreceğiz. O zaman kahvemi içmeden önce de bu yeni örgümü de sizlerle paylaştıktan sonra çantamı da paylaştım. Şimdi yeni bir örgüye de başlıyorum rast getirsin diyerek bugünkü videomu da kapatıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğen ve yorum yapmayı da unutmayın. Birbirimize destek olmaya devam edelim. İnşallah bugünkü videomu da severek ve beğenerek izlersiniz. Beni sosyal medyalardan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamalarda yazıyor. Lütfen oraya bakarsanız beni takip edebilirsiniz. O zaman hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İyi geceler diliyorum. İyi sahurlar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.